neyle olur? Zor şeylerden insanı yarattığı vakit, vücudunu yarattığı vakit bir de ona karşı şeyler, nefis nefsi yarattı, şeytanı yarattı, dünya, hava bunlar dört düşman der insanın düşmanları dünyadayken bunlarla mücadele eder biz bütün hayat boyu e, savaştayız. Yani cihattır, nefsimize karşı, şeytana karşı, dünya, havaya hava, e, karşı e, mücadele, savaştayız. E, onların e, başka şeyleri de var. Kıskançlık var, haset var. E, Kötülük var. Her türlü şeyler var buna, bunlarla beraber. Onlara karşı Allah Azze ve Celle bunlara karşı savaş. Savaşı kazandığın vakit sen cennete e, girersin inşallah. Cennete gireceğiz inşallah da bunlar ne olacak? Bunlar bütün bu şeyler kalır. Ta ki e, cennetin kapısına girip Peygamber Efendimiz'in e, Kevser havuzundan içene içine kadar. Oraya girip de o sudan içince insan bütün bu şeyler kötü kötülükler insandan gider. Cennete kötülük girmez. Cennete tertemiz insan girer. Ne kıskançlık var, ne başkasının malına, ırzına, her türlü şeyine göz dikmez. O vakit. çünkü nefis kalmamış oluyor. O şeytan da giremez cennete o insanın içindeki başka ne gibi şeyler varsa orada hepsi temizlenir. Cennette iyilikten başka, güzellikten başka bir şey yok. Burada insanlar muhakkak kavga ederler, şey yaparlar, aile içi kavga eder. Karı koca zaten onun yani Allah'ın emridir, kavga etmeyen adam, insan yok. Ah cennette o kalmaz. Hiçbir şey, sorun kalmaz. Gül, e, rahat ilelebet güzellikle her yedi e, lokma ötesinden daha güzel. Her giyindi elbise ötesinden daha güzel. Bu e, minval üzerine gider Allah'ın izniyle. Onun için dünyadaki e, bu düşmanlardan onlara karşı e, devamlı mücadelede olmamız lazım. Onların e, iste, istediği değil, Allah'ın istediği olsun diye elimizden geldiği kadar. Tabi insanoğlu yapabildiği kadar yapacak. İnsanoğlu dünyada günahta işler hata da yapar. Ama Allah Azze ve Celle affeder. Onun için hem bunu bilmek lazım. İnsan yüzde yüz yapacağım diye kimse yapamaz. Peygamberler ancak masumdur. Onlar da Peygamber Aleyhisselam, Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi sellem son Peygamber'dir. Onun için bu günlerde, ondan sonra gelenlerde muhakkak hata vardır bazı hata var, bazılarında çoğumuzda günah vardır. O günahları da Allah e, bizim derecemizi yükseltsin diye e, tövbe edip istiğfar edince onları da e, sevaba e, değiştirir. Allah yolunda olmamızı yardım etsin inşallah. Çünkü onun yardımı olmasa e, zor işimiz. Peygamber Efendimizin yüzü suyu hürmetine bize iman huwati wa rasulina inshaAllah. Wa min Allahi tawfeeq, al-Fatiha.